Herkese merhabalar. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi iletiyorum. Tüm Türkiye'de de havalar gerçekten bayağı bir soğudu. Acayip bir soğuk var ama bu sefer boğaz enfeksiyonuna yakalanmamak için bayağı bir tedbirli davrandım. Bakalım inşallah bu bir iki günü de atlatırsam boğazlarım gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Ee, umarım keyfiniz iyidir, her şey yolundadır hayatlarınızda. Öyle olmasını ümit ediyorum. Ee, bu yönde niyetlerimde e, bulunuyorum öncelikle. Onu size bir belirteyim. Ee, bu arada bu ilişkide çok yoruldunuz biliyorum fakat aklınızdaki kişi çok pişman. Kapınızda biletini kesmek sizin elinizde. Bu ilişkide çok yoruldunuz biliyorum fakat aklınızdaki kişi çok pişman. Kapınızda biletini kesmek sizin elinizde. Sevgili Nurhan Hanım ve Utku Bey'e bu güzel başlıkları için teşekkür ediyorum. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku ya da Nurhan Hanım'la D M'den, yani mesaj kutusundan, D M'den iletişime geçebilirsiniz. Resmi Instagram hesabımız Ferdi Bozduman'dan. Bunun yanında kanalıma abone olup güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi yapmayı, videolarımı paylaşmayı ihmal etmiyorsunuz. Alma ve verme dengesi açısından. Şimdi kolektif bir açılım yapacağız. Kolektife hizmet etmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, bakalım kendi içimiz ne durumda e, karşılayacak bu aklımızdaki kişinin pişmanlığını. E, çünkü gerçekten bazen insan hayatta çok yoruluyor. Onu yaşananlar, etraftaki insanların kötü enerjileri, kötü söylemleri, kötü uğraşları bazen insanı gerçekten yorgun düşürüyor. Ben e, Alacakaranlık Lenormand'la devam edip üstüne yine özel destelerimle devam edeceğim. Aslında burada Katina da yapabilirdik bu açılımı. Katina'yla da yapsak güzel olurdu. Ee, ama bunlarla seçtim ben. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir bakalım. Gerçekten bu insan sizi yaraladığı, üzdüğü için aşırı derecede e, çok pişman. E, kalbiyle size gelmek istiyor ama siz kendinizi çok yorgun, bitmiş ve tükenmiş hissediyorsunuz. Dinleyip dinlememek tamamen sizin elinizde olacak diyor bana kartlarım. Bu kadersel dönüşte, bu kadersel e, süreçte onu dinleyip dinlememek, biletini kesip kesmemek sizin elinizde olacak. Ama içinizde acabaların kalmaması adına da bir dinlemek lazım. Bakalım hangi yalanlarla sizi ikna etmeye çalışacak, Pinokyo gibi burnu uzayacak ya da gerçekten mi çok pişman olmuş olacak? Bunları da görmüş olacağız yani aslında burada bayağı bir e, Yoğun duygular, yoğun söylemler e, görüyorum. Çünkü siz de gerçekten kendinizi bitmiş ve tükenmiş hissediyorsunuz. Ben hep çaba verdim, alttan aldım, yıllarımı verdim, emek verdim. E, benim çabalarımla şimdiye kadar yürüdü diyor olabilirsiniz. E, bunu da size e, burada belirtmek e, istiyorum. Ve evet, e, burada bir barışma talebiyle geleceği gözüküyor. Düşünmeden, incitmeden sizi kırdığının farkında e, ve bu e, farkındalığın e, şeyinde aslında açıkçası e, bilincinde diyebilirim. E, bunu e, söyleyebilirim. Ama bir şekilde de yolların e, gelişiyle ilgili, gelmesiyle ilgili yolların açıldığının da bana e, burası bilgisini e, veriyor. Bu noktada da ben bilgiler alıyorum. Aslında karmik bir süreç, dediğim gibi karmik bir dönemden e, bir geçme var. E, yoğun olarak e, şunda benim de bu gürültülerim bitmez. Yoğun olarak bir e, karmik dönemde ve karmik süreçte e, olduğunun e, bilgilerini biz burada e, alıyoruz. Aslında e, bazı karmaşık durumlarla da karşılaşmış. Bazı konularda belki sizin de duygularınız eskidi. E, bu da olabilir. Olayı bu açıdan da e, değerlendirmek e, gerektiğine e, inanıyorum ben. E, ama açıkçası şunu söylemem gerekiyor. E, gerekiyor ki e, sizin birbirinizle gerçekten çok güzel bir şekilde bir e, bağınız e, olmuş. Ama hmm, biraz ruhsal olarak aşırı yaralandığınız için e, ikna olmakta zorlanabilirsiniz ama bu insan da kendisine kıymet veren bir yere değer vermesi ve zaman ayırması gerektiğinin bilincine varmış. Bu noktalarda bana uyarılar geliyor. Ee, özellikle şunu söylemem gerekiyor. Ee, burada evrensel düzen içinde kadere bağlı bazı özel gelişmeler, bazı özel karşılaşmalar e, yaşayacaksınız da e, diyor bana e, burası. Ama e, şunu da söylemem lazım. E, birden fazla yol seçeneği var. E, bu yürünen yoldan çıkmaması, çıkılmaması gerekiyor. Gerçekten bu kapıya gidiyorsanız e, Ya bu adam ya da bu kadın bu yürünen yolda bir sapma yaşamış açıkçası. Ama tekrardan o yola da girme olasılığının yüksek olduğunun bana bilgisini veriyor kartlarımız burada. Hmm, Yonca kartı geldi. En sevdiğim kartlardan birisi benim. Yani şimdi bazı şeyler düşünmeden yerine getirilmiş olabilir. Ee, yani gerçekten e, sabır ve emek istiyor bazı durumlar. Ama burada kısmete ve nasibe hizmet etmek gerekiyor diyor. Önemli sırlar zaten bu yüzleşmeyle açığa çıkacak diyor kartlarım bana. Önemli bir yüzleşmenin önemli derecede durumlarında ortaya çıkma olasılığını bana bildiriyor burası. Yani ben size şunu söyleyeyim. Ee, açıkçası e, şu da bir gerçek. Ee, nerede o kartlarım benim? Onlardan da alacağım ben. Onları alayım ya. Ee, gerek var mı? Evet. Şimdi bir dakika. Şurada zaten bu. Onlardan açar mıyız? Yok. Böyle devam mı etsek daha iyi olur. Ee, şimdi çok da bölmek, kartların enerjisini de çok hani karıştırma birbirine ben e, istemiyorum açıkçasını söylemek gerekirse. E, bunu da bir e, paylaşayım istiyorum özellikle. E, öz değerleriniz burada gerçekten çok aşırı derecede önem kazanacak. Yani bunu söyleyebilirim. Ee, burada bir ruhsal bir temizlik, e, sıradan görünen, gelişmeyecek görünen durumlarda mucizevi bazı gelişmelerin de olacağının işaretini ben burada alıyorum. Yani aslında açıkçası huzur ve sükunet istiyorum diyecek aklınızdaki kişi. E, net bir dönüş yapmak isteyecek e, size bunu e, dile getiriyor kartlarım. Burada bu insanın biraz devletle ilgili sözleşmeleri, yasal işleri, bankalarla ilgili işlerinin de olduğunu görüyorum. Onları da böyle bir çözmeye çalışıyor bir taraftan. E, bu kart bu anlama geliyor. E, belki bir boşanma geçiriyor olabilir ya da ne bileyim bir boşanma süresindesiniz belki de, bilemiyorum. E, bu kart bu anlama gelen bir e, bilgi olarak e, geldi önümüze. Aslında e, ben e, buradaki e, bu enerjiyi çok seviyorum. Bu karttaki bu enerjiyi çok seviyorum. E, Bir doğallık, böyle bir yaşam sevincinin gelmesi gibi bir durum belki e, söz konusu olabilir hayatınıza. Çünkü gerçekten belki de hmm, bu kart şimdi kafamı karıştırdı. Evet, açılımda kafamı karıştırdı burası. Bir uzman yardımı alınması gerektiği, bazı şeylerin açığa çıkması açısından e, net görebilmeniz, doğru kararlar alabilmek adına bir uzman yardımına, bir uzmana başvurulması gerektiğine dair de bilgi veren bir karttır o. Hmm, yine olmazsa olmazımız. İnsanlar o kadar kötü enerjilerle uğraşıyorlar ki artık. Alttakileri açacağım, merak etmeyin. Daha bir serimiz var. Bir de bir seri üstlerine gideceğim ben bunların. Evet, bir seri de üstlerine giderim. Evet. Üstlerinden geçeceğim birkaç kartla yine. Bir bakalım. Şunu da açmak istiyorum. Hmm, tehlikeli bir düşman. Ee, şöyle söyleyeyim. Bazı böyle art niyetli, bazı böyle karanlık enerjilerin e, olduğunu ben burada görüyorum. Ee, çıkarcı bazı insanlar da bu insanın size karşı yanlış yapmasına sebebiyet vermiş, büyük korkuları var. E, gerçekten e, bu bir hastalık kartıdır aynı zamanda. Bir sağlık sorununu da gösterir. Bunu da belirtmek istiyorum. E, onu da size bir belirteyim. Yani ciddi vaatlerle geleceğini gösteriyor. Zamanında verdiği vaatleri tutamamanın da belki bir pişmanlığını yaşıyor. Bunu görebiliriz. Burada bir üçüncü kişi durumu var. Bu üçüncü kişi bazen duruma etki edebilir. Aslında net bir e, dönüş yapma, net bir şekilde e, sizinle iletişime geçme e, isteğini burada görüyoruz ama yakınlarda bir düşman halen olduğunu görüyorum. O düşman burada bu kavuşmada bir engel çıkartabilir. Bir engelin olabileceğine dair bize bilgi veriyor. Başlığımızdan kopmayalım çok. Bu ilişkide çok yoruldunuz biliyorum. Fakat aklınızdaki kişi çok pişman. Kapınızda biletini kesmek sizin elinizde. Böyle sorguya çeker gibi de sorgulamayın. Siz belki artık uzun süre onu beklediniz ama bir şeylerin artık sonunun gelmesi gerektiğini anladınız. Sonunun gelmesi gerektiğini düşündünüz. Ee, bu noktalarda belki bazı durumlar, bazı e, kararsızlıklar e, yaşanabilir. E, bunların e, sıkıntılarıyla e, belki uğraşacaksınız. Çünkü karşınızdaki, aklınızdaki insan sizi bayağı bir ikna etmeye çalışacak ve ikna ederken de bayağı bir zorlanacak. Ee, bakalım e, sonrasında e, nasıl e, bir e, karar vereceksiniz. Vallahi ben de merak ediyorum açıkçası. Kavuşmalar olsun, güzellikler olsun. Özellikle önümüz bayram. Gerçekten müjdeli haberler gelsin istiyorum. Hepinize, hepimize. Evet. Herhalde komşunun evi tadilatta galiba. Bu kadar matkap sesi yoksa başka türlü niye gelir? Üç gündür kesilmedi. Bir akıntısı mı var? Yenileme mi yapıyor? Ne yapıyor? Anlamadım. Evet. Şimdi bir seri daha gideceğim dediğim gibi. Sonra diğer kartlarla devam edeceğim. Evet. Bugün yetiştirmemiz gereken zaten en önemli konulardan birisi benim için bu açılımdı. Ya aslında açılımları bir gün iki gün önceden çekip stokta tutmak gerekiyor da ben işte şimdi taze taze çekip yayın, yayınlamak istedim. Ee, çünkü şey var, e, yani bazen yetiştiremeyeceğim diye ödüm kopuyor. Akşam bir davet var çünkü. İftara gideceğim doğal olarak. Ee, bakalım neler diyecek bize burası. Aslında yeni bir e, şey var burada. E, burada yeni bir derecede e, şunu söyleyeyim siz, e, size. E, büyük bir derecede burada bir kavuşma isteğini görüyoruz biz. E, bir e, kavuşma isteği içinde e, olduğunun e, bilgilerini ben görüyorum. E, size gelmek istiyor. Sizinle tamamen her şeyi konuşmak istiyor. Aradaki engelleri, mevcut engelleri beraber aşabiliriz e, diyecek yani. Bu konuda bir adımları olacağının sinyalini bana burası veriyor. Ve gerçekten e, tüm gücüyle net bir şekilde kapınızda olacağını ben görüyorum. Ama siz de bakın ne yapın biliyor musunuz? Affedecekseniz de e, şunu yapmaya özen gösterin. Her şeyi açık açık konuşun. İlişkide ne beklediğinizi, taleplerinizi, iki gün sonra cayıp yine gidecekse e, bir şans vermenin bir anlamı olmadığını belirtin. Yani ağzına düşmeyin karşı tarafın. Net bir şekilde tavrınızı koyun. Yani bir duruşunuz olsun. Ee, diyorum sizlere. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, şu fareler birazcık kafamı karıştırdı. Lila'daki fareler. Bu insanın bazı ailevi sorunlarının olduğunu da görüyorum, gösteriyor. Aynı zamanda nazar büyü gibi olayların da varlığını gösteriyor. Sizin ya da onun üstünüzde. Onu da bir belirteyim. E, bu göz nefis insanı mahvediyor zaten. Gerçekten. Evet. Ee, şu bir gerçek. Ee, burada e, şu var. Ee, yoldan sapmamanız lazım. Yani bir bilinmeyenle karşılaşma yaşayacaksınız. Çünkü bir araya geldiğinizde onun da yoldan sapmaması lazım. Bir bilinmeyenle karşılaşma demektir e, benim bu kartım. Birçok anlamı var ama en önemli anlamlarından birisi budur. Ee, yani kötü bir duruma götürmeyin lütfen e, konuşmayı. Yani e, öfkenize kapılmayın. Aman pişman edeyim, aman süründüreyim. Şans vermek istiyorsanız net bir şekilde, şans vermek istemiyorsanız teşekkür ederim, dinlemeye gerek yok. Yolun bahtın açık olsun deyip seni kaynağına havale ediyorum, Allah'a havale ediyorum deyip yolunuza bakacaksınız. Yani affetmeyecekseniz de. E, buna da e, gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor diyor bana kartlarım. Aslında biraz böyle çok siz de geçmişe döneceksiniz. Belki size iyi ya da kötü yaşattığı günleri düşüneceksiniz. Gerçekten bu insan net bir şekilde sizinle ya direkt kendi aracılığıyla ya birileri aracılığıyla size ulaşmaya çalışacak. İşte bizim ilişkimiz çok köklüydü. Ben kafam çok karışıktı. Ben ettim, sen etme. Ben bulanımdaydım. Ee, işte e, yani bilmem ne, sen bulanımdaydın da karşı tarafı niye bulanıma koydun? Karşı tarafa niye bunu yaptın arkadaş? Bu acıyı, bu eziyeti niye çektirdin karşı tarafa? Ee, yani karşı taraf sizi neden böyle yaraladı?
Allah'ım ben de affedin şey yapın diyorum ama bir taraftan nasıl da sinirleniyorum gerçekten. İnsan hani mantıkla şöyle bir düşündüğü zaman, ama zor bir durumdan çıkacağınız, bir şeyleri karşılıklı idrak edeceğinizin işareti bu. Ani ve beklenmedik doğru bir kararında verileceğinin e, işaretini gösteriyor bana burada kartlarım. Evet, gerçekten ilginç. Yani bir bakalım başka neler olacak. İşte bu Firdevs Yöreoğlu kartı çok tehlikeli. Aranıza nifak tohumları sokan, zararlı derecede e, kötü niyetli e, birini e, temsil e, ediyor. Yani burada biraz da seksüel duyguların yoğunluğu, biriken ihtiras, e, yani aklını yitirmeniz, aklınızı yitirmenize karşılıklı neden olacak bir duygu, vahşi bir ihtiras. Yani burada bir bağımlılık da var yani. Bunu da size söyleyeyim. Bağımlılıklar da var burada işte. Bu bağımlılıklar var ya, birine bağımlı olmak, bir şeye bağımlı olmak. O kadar yorucu bir şey ki hani bağlı olun, bağımlı olmayın diyorum ya. O yüzden çok önemli bu. Yani sadık ol ama bağımlısı kölesi olma. Bir de öyle dedikodular da belki kulağınıza gelecek bu insanla ilgili. Bazı dedikodular, bazı durumlar, bunlarla da ilgili işaretler veriyor bize burada kartlarımız. Evet, burada veriyor bize kartlarımız. Ne kadar zor zamanlar ya. Böyle ilişkiler açısından da gerçekten çok sallantılı bir zaman. Hmm. Aslında evet, çoğu ilişkide de bitişler, kopuşlar olabilir. Evet, bu ilişki artık vadesini doldurmuş, artık şans vermenin anlamı yok diyenler olabilir. Bu noktada da doneler, bilgiler e, bana e, geldi. E, böyle durumlar e, gözüküyor ama sırlar böyle gerçekten konuşulmamışların konuşulacağı, e, bir barış, bir umut, yeniden beraber olabiliriz, yeniden en baştan başlayabiliriz konuşmalarını yapacağı bir zaman ama siz çok tükenmişsiniz. Çok e, yaralanmışsınız gerçekten. Bu yaralanmalar özellikle bu resmi bazı durumları da gösteriyor.
Evet, ağır yaralar var burada. Ama mevcut derecede bu engellerin de aşılabileceğine dair e, bilgiler var. Yoğun konuşmalar yapılacak. Yoğun bir e, masaya yatırış yapacak sizinle ama e, ruhunuz çok darbe almış. Bu ruhunuzun yorulması bedeninizi de tüketmiş. Sonuçta o bedenin de dinç olabilmesi o ruhun aydınlığına bağlı. Belki birinden bir fikir alacaksınız. Siz de geçmişi bir gözünüzün önünde canlandırıp e, düşüneceksiniz. Beraber geçirdiğiniz günleri e, bir e, şey yapacaksınız yani. E, değerlendirip e, analiz edeceksiniz. Onu size söyleyeyim. Bakalım. Bu ilişkide çok yoruldunuz biliyorum, fakat aklınızdaki kişi çok pişman. Kapınızda biletini kesmek sizin elinizde. Hadi bakalım neymiş, nelerin mesajı e, gelecek burada. Bu arada bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlık almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Randevularınızı oluşturabilirsiniz ya da Nuran Hanım'la. Bakalım bir. Vallahi neredeyse evin içine gireceksin. Hani duvarı delecek ya neredeyse. Evet. Tabii bizim de tadilatımız olabilir. Bizim de bir şeyimiz olabilirdi. Anlayışlı olmak gerekiyor da e, Ramazan Ramazan çok çekilmiyor. Evet. Bir bakalım. Evet. Hmm. Ciddi bir şekilde barışma isteği, aşkla geleceğinin göstergesini veriyor bana burası. Evet, evet aranızda yine zorluklar, engeller, güven duyguları, problemleri olacak ama bağların e, çok e, net olduğunu da bana burası e, gösteriyor. Yani bir e, diyalog, bir iletişimin e, kurulacağını e, görüyorum yani. Bakın, bakın barışmayla geliyor yani. Onu size söyleyeyim, aşkla geliyor. E, Gece mesaisi kartı geldi. Bakın tam da Coffin kartının üstüne geldi yani. Yine büyüleri temsil ediyor. Yine bazı büyülerle bunların etkileri belki yine bir kopuşa sebebiyet e, verebilir diyor. İnsan iradesine müdahale etmek ne kadar kötü. Yapana da yaptırana da Allah gün yüzü göstermesin. Başka bir şey demiyorum yani. Beyin yani daha iyi şeylere çalışabilir ama beyni güzel şeylere çalıştırmayı tercih etmiyor bazıları. Ee, evet, burada bu ilişkiyi bir muhafaza etme durumu da görüyoruz. Yani muhafaza da etmek isteyecek bu sefer. Ee, yani ciddi anlamda ben seninle barışmak istiyorum diyecek size. Ve daha köklü, daha sabit bir şekilde, bakın solan çiçeklerin üstüne gelen karta bakın. Bu kadar olur. Ee, yani canlandıralım, e, yeniden deneyelim, düzeltmeye çalışalım, ee, köklenelim, yani daha sağlam bir şekilde başlayalım. Ee, yani hak ettiğin değeri sana vermek istiyorum diyor. Karmaların böyle temizlendiği bir zaman ama bakın, bakar mısınız yine kötü enerjiler geldi. Bu ilişkiyi yıkmak isteyecekler tabii ki bu barışma sonucu. Ben bunun üstüne üç tane kart açmak istiyorum ya. Biraz karmaların da temizlenmesine niyet ediyorum. Evet. Heh. Çocuksu enerjilerle güzel bir zamana e, geçiş yapabileceğiniz gözüküyor. Ama e, affedecekler olacak ya da zamanı doldu, seni yoluna e, yolcu ediyorum diyecekler de olacak burada ama derin bir pişmanlık, derin bir e, keder gördüm ben burada. Bir kavuşma olacak diyor açıkçası. E, ama kapınıza geldiğinde e, işte ne yapacaksınız? Nasıl davranacaksınız? E, bu çok önemli. E, ben akıştan gelen bilgileri sizlere ilettim. Hepinize beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.